Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Dünya tarihine baktığımızda en acımasız savaşçılar kimlerdi diye soracak olsam birçoğunuz Vikingler der diye düşünmekteyim. Aşırı saldırgan, acımasız olan Vikingler hayatlarını yağma yaparak geçirmekte ve savaşı bir sanat olarak yaşamaktaydılar. Bu kadar saldırgan ve acımasız savaşçılar peki savaşmadıkları zaman diliminde nasıl bir yaşayışlara ve hukuk sistemine sahiptiler? Bugün sizlere Vikinglerin hukuk sistemi hakkında kısa biraz bilgiler vereceğim. Vikingler zamanında yazılı bir hukuk sistemi bulunmamaktaydı. Ancak kendilerine özgü bir hukuk sistemlerine de bağlıydılar. Vikinglerin yaşamlarındaki düzeni sağlamak için özgür insanlardan kurulmuş olan bir meclisi bulunmaktaydı. Bu meclis anlaşmazlıkları çözer, haksızlıkları önler ve bu önlemelerle ilgili kararlar alırdı. Kabul edilen bu kanun sistemi sadece erkekler için geçerli değildi. Kadınlar ve engelli kişiler için de bu sistem geçerliydi. Kurulan meclis yasaları uygulamak için, yani kurulan meclisin yasalarını uygulamak için belli zamanlarda meclis düzenli olarak bir araya gelirdi. Ve bazen bu bir araya gelip de yapmış oldukları toplantılar günlerce sürebilirdi. Meclis içerisinde bulunan biri meclisin yasalarının hepsini ezbere bilir ve istenilen zamanda istenilen yasayı çıkıp hemen anlatabilirdi. İster şikayetçi olsun, isterse şikayet edilen olsun, mecliste özgür bir biçimde istediği gibi konuşma hakkına sahip. Ancak karar meclisin şefi tarafından verilirdi ve asla değiştirilemezdi. Aile arasında, yani bir aile arasında yaşanan anlaşmazlıklar için verilen en büyük karar duello kararıydı. Ve en güzel şekilde sorunun çözüleceğine inanılıyordu. Ancak burada ayrı bir kanun daha devreye giriyordu ve bu devreye giren kanunu size ancak şu şekilde örnekleyebilirim. Düşünün ki ben Viking zamanında yaşayan biriyim ve öyle çok da savaştan mavaştan anlamam. Elim kılıç tutmaz biriyim. Ve günün birinde ben evde böyle otururken biri geldi, evimi bastı. Elimden yiyeceğimi aldı, tahılımı aldı, buğdayımı aldı, şapkamı aldı, çömleğimi aldı, çorabımı çaldı. Ve ben bir şey yapamadım, böyle bekledim. Çünkü adam savaşçı, girdi eve, çaldı, kapıya tekmeyi bastı, girdi. Ne yapıyorum? Meclise gidiyorum. Şikayet ediyorum ve meclis benim şikayetim üzerine toplanıyor. Sonuç olarak da meclisten bir karar çıkıyor. Ne kararı? Duello kararı. Şimdi bu ceza bana mı yoksa benim evimi basana mı? Zaten duelloyu kazanabilecek biri olsam kendi adam evimi bastığında ben kendimi savunurdum. Böyle oturmazdım.
Yok işte öyle olmuyor. Meclis bunu da biliyor ve bana diyor ki senin durumun belli. Sen 100 kere duello yapsan bir kere bile kazanamazsın. Bu nedenle senin yerine savaşacak savaşçılardan birini seçeceksin. Kısa bir bilgi. Bu tarz duellolarda para karşılığı savaşacak büyük savaşçılar bulunmakta ve her birinin ücreti de farklılık göstermekteydi. İşte meclis diyor ki bu savaşçılardan birini seç ve senin için savaşsın. Tamam, seçmesine seçeyim ama param yok. Ödemesini yapamam. İşte bu durumda da meclis devreye giriyor ve diyor ki sen senin için savaşacak kişiyi seçiyorsun, ödemesini meclis olarak biz yapıyoruz. Oo süper. Gel bakayım en hangisi ise böyle iri yarı eli kılıç tutan gel diyorsun ve işte duello o anda başlıyor. Duello kararında arkadaşlar suçlu olanı öldürmek için meclis elinden geleni yapmakta ve eninde sonunda suçluyu ölümle tanıştırmaktadır. Ayrıca birçok kez kadınların da suçlu olarak meclise geldiği görülmekteydi ve kadınların da bu mecliste yargılanmalarının en büyük sebeplerinden biri olarak intikam cinayetleri gözükmekteydi. Yani çoğunlukla kadınlar kendini aldatan kocalarını öldürmüş gözüküyor. Kurulan bu mecliste dürüst olmamak, suçunu kabul etmemek ya da yalan söylemenin sonu kesinlikle ölüm oluyordu. Ancak dürüst davranmak ve suçu kabul etmenin sonucu yüksek oranda duello ile ya da para cezası ile sonuçlandırılıyor olsa bile daha büyük bir ceza var. Ölüm cezası Vikingler için korkulacak bir ceza değildi. Yasa dışı ilan edilmek, yalnız bırakılmak ya da sürülmek onur kırıcı bir ceza olduğundan birçok Vikingli savaşçı ölüm cezasını kabul etmeyi daha onurlu bir davranış olarak görmekteydi. Eğer bir kişi başka birinin şikayet ettiyse ve bu şikayet edilen kişi meclise suçlu olarak çağrılırsa, çağrılan kişi bunu kendine hakaret sayardı. Meclisin 4 çeşit ceza sistemi bulunuyordu. Birincisi duello, ikincisi para cezası, üçüncüsü ölüm, dördüncü hiçbir Vikinglinin istemediği yasa dışı ilan edilmek. Vikinglerin kralları, şefleri, en iyi savaşçıları ya da Vikinglerin topluluğu altında yaşayanların hepsi bu meclise saygı gösterip meclisin verdiği kararlara kesinlikle ama kesinlikle saygı duyup kabul ediyorlardı. Ancak bazı zamanlarda bazı şefler kendilerine bağlı savaşçılarla bu meclisin vermiş olduğu kararı beğenmeyerek meclisi bastıkları da bilinmektedir. Ancak yapılan bu baskınların hiçbiri başarılı olmamış ve saldıranlar meclis koruyucuları tarafından katledilmişlerdir. Meclis dönemin en iyi savaşçıları tarafından çok sıkı bir şekilde korunmaktaydı. Yani öyle topluluğunu, kabilesini toplayıp da meclisi basmak isteyenleri bariz bir şekilde katletmişler.
Her ne kadar arkadaşlar Vikingler savaşçı olsa da, acımasız olsa da, barbar bir toplum olarak bilinse de kendi içlerinde kendi koymuş olduğu kanunlara çok ama çok saygılı yaşarlardı. Zaten kadınından çocuğuna kadar savaşçı olan bir toplumun bir şekilde huzurunu sağlamak çok zor olsa gerek diye de düşünmekteyim. İşte Viking Meclisi, Viking Meclisi'nde verilen kararlar ve nasıl alınan kararlar sonrasında neler yapılacağı hakkında anlatılanları sizlere kısacık ve ufacık bir bilgi olarak sundum. Evet, bir videonun sonuna daha geldik ve bugün sizlere anlatmış olduğum Viking yasalarından sonra bir karar aldım. Biraz sizlere Vikingler hakkında videolar yapmak istiyorum. Viking kılıçları, Viking yaşayışları, Viking mitolojisi, bunun yanısında Thor'u, bunun yanı sırasında daha başka savaşları var. Bunlarla ilgili videoları da kanalımda yakın bir zamanda bulacaksınız. İnşallah umarım severek, beğenerek izlersiniz diye de düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Her zaman için mutlu kalın, huzurlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Astral seyahat mi yapmak istiyorsunuz? Astral seyahat nedir biliyor musunuz? Az bir bilgiyle astral seyahat mi deniyorsunuz? O zaman yanlış yapıyorsunuz. Astral seyahat denemek istiyorsanız, bilgi edinmekte zorlanıyorsanız, astral seyahat hakkında size yol gösterecek bir kaynak arıyorsanız artık buldunuz demektir. Sizler için hazırlamış olduğum eğitim setinde aradığınız tüm bilgilere ulaşacak ve astral seyahatin ne olduğunu tam olarak öğreneceksiniz. Hazırlamış olduğum sette sizi bekleyen neler var? Astral bela hiç duydunuz mu? Yapmasanız bile bu bölgeye düşmemeniz gerekmektedir. Her ne kadar enerji seviyesinin düşüklüğünden bu bölgeye inildiğinden bahsedilse de ben enerji seviyesinin düşüklüğünden başka nedenlerin de bu bölgeye düşmekte etkin olduğunu düşünmekteyim. Peki ya astral iletişim? Astral seyahat yaptığınız, yani fiziksel bedeninizi terk edip astral düzlemlerde gezdiğiniz sırada karşınıza birçok varlık çıkacaktır. Ve bu varlıklar bazen sizinle iletişim kurmak isteyeceklerdir. Bazen de siz merak ettiğiniz bir varlıkla iletişim kurmak isteyeceksiniz. Astral varlıklar hakkında bilginiz var mı? Varlıklarken bazıları negatif, yani kötü varlıklardır. Karşılaşacağınız varlıklar astral seviyelerine göre değişiklik göstereceklerdir. Sizlere daha önceki eğitimlerde bahsetmiş olduğum üzere astral seviye fiziksel seviyenin bir üst seviyesidir. Yani ikinci seviyedir. Astral seyahat kendi içerisinde. Peki ya astral körlük? Ayrılmaya çalışıyor. İşte astral körlük bu anda böyle bir durumda yaşanır. Bu durum tam ayrılma sırasında bir şekilde konsantrasyonunuzun bozulmasından dolayı yaşanan kesintidir. Astral yüksek seviyeleri hakkında hiç bilgi edinebildiniz mi?
Ancak astral seyahat ulaşılması gereken en yüksek seviye değildir. Aksine ilk ve en düşük seviyedir. Bu eğitimde sizlere astral seyahat seviyelerinden bahsedeceğimi söylemiştim. Ancak eğitimin amacı astral seyahat yap. Peki akaşik kayıtlar ve ulaşılmak istenen tüm bilgiler diye adlandırabileceğimiz eşsiz bir kaynaktır. Astral seyahat yapanların ilk zamanlarda hiçbir zaman akaşik kayıtlara ulaşmak gibi bir hedefleri yoktur. Astralde sizi bekleyen tehlikeler nedir farkında mısınız? Bu ara bölgede bulunan varlıklar sizi görebilir, sizi takip edebilir. Takip etmekten kasıt fiziksel bedeninizi takip edebilir ve tam olarak fiziksel bedeninizden ayrılmadığınız için fiziksel boyutta size ulaşabilirler. Bu varlıkların sizi takip edip, peki astral ara bölgeler? Astral yaptırmayacak kadar düşük olmasına rağmen ve uyumanız gereken bir durumdayken bile çok ufak bir enerji seviyesiyle bir ayrılma yaşıyor ve ara bölgeye iniyorsunuz. Hem fiziksel beden, astralde cinsellik, eterik bedenlerimizle iletişim kurduğumuz ve arzuladığımız varlık da sizi arzuluyorsa aranızda bir bağ kurulacak ve genital merkezlerden çıkan enerji çok sağlam bir şey. Ölüme yakın deneyim. Bu tür olaylarla karşılaşan ve belli bir süre sonra bedenine dönen insanlar dünyada fazlasıyla vardır. Yani tıbben ölmüş olduğu halde belli bir süre sonra canlananlar astralde savunma, astralde karşılaşacağınız varlıklar hiç bir şekilde bilinçaltınızda yer almamış varlıklar da olabilir. Bu nedenle astral savunmada bu konuda bilgili olmak ve astral yaşadıktan sonra ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Başarmak kadar astral seyahat sonrası yapılacaklar da çok büyük bir önem göstermektedir. Ve kesinlikle atlanmaması gereken bir konudur. Astrale çıkma, ayrılma sorunları neler biliyor musunuz? Büyük bir yanlıştır. Bu konuda en güzel örnek ise benim ve tam karşınızdayım. Çünkü astral seyahat denemeye başladığım günden sonra astral görüş, yani astral seyahat sırasında nasıl bir görme yetisine sahip olacağınız hakkında bilginiz var mı? Fiziksel hayatımızda gözlerimizle görürüz. Ancak astral seyahat sırasında hiçbir organımızın olmayacağından dolayı gözlerimiz de olmayacaktır. Peki astral yapmak için gerekli olan çakraların açılması hakkında bir bilginiz var mı? Bugün sizlere 7 ana çakramızın nasıl açılacağından bahsedeceğim.
İlk olarak açmamız gereken çakra kök çakradır. Kök çakra dört yapraklı nilüfer çiçeği gibidir ve rengi kırmızıdır. Çakraları dengelemeyi duydunuz mu? İlk öncelikle dizlerinizin üzerine oturun. Sırtınız dik olsun ama sizi rahatsız etmesin. Ellerinizi kucağınıza koyun. Sol eliniz sağ elinizin altında olsun. Sol elin avuç içi sağ elin parmaklarına değecek şekilde dursun. Çakraların çalışma saatleri hakkında bir bilginiz var mı? Çakra aktif etme çalışmalarını her zaman için yapabilirsiniz. Ancak bazı günlerin bazı saatleri çok ama çok önemlidir. Haftanın günlerinde ve günün belli saatlerinde bazı çakralarımızın üzerinde dengeleme yap ve çok daha fazlası 32 ders başlığı altında 5 saatten daha fazla eşsiz bir eğitim seti olarak sizleri bekliyor. Astral seyahatte görüşmek dileğimle.